Evet, merhabalar Hande Hanım, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Nasılsınız? İyiyim. Sizler nasılsınız?
Biz iyiyiz, siz daha iyisinizdir.
Biz de çok iyiyiz. Ödül alacaksınız. Neler söyleyeceksiniz?
Evet. Heyecanlıyız. Ödül tabii ki insanı her zaman böyle motive ediyor. Biz de hazırlandık, geldik, merakla bekliyoruz.
Ödül demişken aslında ödüllendirilmeye de devam ediyorsunuz. Şu an dijital platformlarda en iyi single şu an ödül alacaksınız ama aynı zamanda iki şarkınız birbiriyle yarışıyor şu an.
Evet. Aynen. <laughs> Evet.
Ve birinciliğe oynuyor ikisi de.
Aynen. Bir tanesi birinci sırada, bir tanesi dokuzuncu sırada. Tabii ilk onda iki şarkısı olan ilk insan <laughs> olmak çok mutluluk verici. Keyifli bir süreç yaşıyorum yani müzikal kariyerim adına.
Bu başarıyı neye bağlıyorsunuz peki? Neler hissettiriyor size?
Valla çok çalışmaya biraz bağlıyorum. Gerçekten çok sıkı çalışıyoruz. İnanılmaz güzel üretimler yapmaya çalışıyoruz. Böyle.
Yeni şarkınızın geri dönüşleri nasıl peki?
Valla çok güzel.
Listede birinci olarak gösteriyor kendini ama
Aynen. Yani çok keyifli tabii ki, çok sevmekten çok hızlı bir şekilde büyüdü şarkı. Çok da sevildi. Oyunun yüzünden de <laughs> mutluyuz, konuşamadım. O denli dedim.
çok sevmekten başınıza ne geldi peki Hande Hanım?
Ne geldiyse başıma hep çok sevmekten geldi zaten.
Sevmek. Çok
<laughs> Yani insan çok sevince bazen bir şeyleri görmeyebiliyor. Eksi taraflarını eşi de olsa, dostu da olsa, arkadaşı da olsa görmeyebiliyor. Şarkı da bunu anlatıyor. O yüzden de
Peki çok aşk acısı çektiniz mi? Öyle bir insan mısınız?
yani aslında çok aşk acısı çeken bir insan değilim. Ama yani biraz depresifim galiba. <laughs> Birazcık.
Biraz da tarzınızdan bahsedelim.
Evet, çok teşekkür ederim.
Nasıl hazırlandınız bugüne peki?
Vallahi sevgili Ceren hazırladı bizi, stylingimiz. Ona da buradan çok teşekkür ederiz.
Çok zarifsiniz o zaman.
Peki çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz. Nice ödülleriniz olsun inşallah Hande Hanım.
Çok teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık tekrar tekrar.
Rica ederiz. Çok sağ olun.
Sağ olun.